Güzellik ne canda ne tendedir. Güzellik güzel bakan göz ile iman dolu kalptedir. Ahmaklara verilecek cevap sükûttan ibarettir. Araftayım, iki bilinmezlik arası bir diyardayım. Yusuf'un terk ettiği kuyuda Züleyha'nın utancındayım. Ben İsrafil'in üflediği yankıdayım. Ne cennette ne cehennemde, ar ve af devranında yalnız Allah'ın sevdasındayım. İnsanlar günahları ile övünüp sevaplarla alay ediyorlarsa şeytan yüreklerinde tavaf ediyor demektir. Susmak mana eksikliğinden değil, belki mananın derinliğindendir. Tut ki Ali'den miras kaldı sana Zülfikar. Sende Ali'nin yüreği yoksa Zülfikar neye yarar? Kahverengi dallardan pembe çiçekler açtığına göre ümitsizliğe gerek yok. Acele şeytanın hilesidir. Sabır ve tedbir ise Allah'ın lütfu. Şunu iyi bil ki sana Allah'ı hatırlatan, seni inciten, gizlice yalvartan dert, dünya mülkünden ve saltanatından daha hayırlıdır. Allah sana dert, tasa verdiyse onu anman için verdi. Anne sancı çekmezse doğum olmaz. Sen de sıkıntı çek ki sırlar alemine doğasın.